kan rengi leylaklar. Uzandıkça uzanan kum tepeleri. Senden sonraki yeminle mühürleniyor hepsi. Beni sana bağlayan da, senden uzak tutan da aynı şey. Kendini hatırlatma. Bizden sonra and içtim İnkarın sınırlarına ateşten bir perde çektim. Yaklaşma. Bir kıvılcım yetti ateşi ateşle buluşturmaya. Unutmanın kaç evresi varsa hepsinden geçtim. Öfkemin sınırı yoktu. İlkin inandıklarımdan oldum. Tahammülün kaç savaşı tetikledi? Biliyorsun. Ben bu öfkeyi nasıl dizginleyecektim? Nelerden geçtiğimi tahmin bile edemezsin. Bu kadar bitkin olmasam iki uzak noktayı birleştirip bir çölü bir solukta aşardım. Sabırla bekledi kan rengi leylaklar. Kendimle pazarlık içinde seni kaç defa temize çıkarmaya çalıştım. En dik yokuşlarda, tonunda kontrolü kaybettim. Kırın bir mızrağın ucunda gök yağmurla buluştum. Kan rengi leylaklar serinlikle. Tarsılmaz irademin altında narin bir kırılganlık yatıyordu ve sen bunu adın gibi biliyordun. Depresyonun en dibine çakılırken ben, sen yoktun. Her evrede kaybetmenin farklı bir yüzüyle tanıştım. En nihayetinde yokluğunu kabullenmişken, ama kendini yeniden hatırlatma.